Sıfat fiillerle ilgili çoğu öğrencinin sürekli gözünden kaçırdığı çok önemli bir detay var bu soruda. Haydi. Sıfat fiiller tıpkı sıfatlar gibi çekim eki almazlar. Eğer çekim eki alırlarsa adlaşmış sıfat fiil olurlar. Ancak dık dik ve ecek acak bu iki ekle türetilmiş sıfat fiillere çok dikkat edin. Çünkü bu ekle türetilen sıfat fiiller üzerine çekim eki alabiliyor ve buna rağmen sıfat olarak kullanılabiliyor. Aşağıdakilerin hangisinde böyle bir kullanım yoktur? Bak şimdi. Söylediğin her şeyi not etti. Nasıl şey? Söylediğin şey. Şöyle sarıyla gösterelim. Evet. Sınava bildiğim sorulardan başladım. Nasıl sorular? Bildiğim sorular. Geleceğin günü söyle, hazırlık yapalım. Hangi gün? Geleceğin gün. Sana seveceğin yemeklerden yapmak istiyorum. Nasıl yemekler? Seveceğin yemekler. Çözülecek sorulara hala başlamamışsın. Nasıl sorular? Çözülecek sorular. Ne demişti bize? Dık dik ve ecek acakla türetilenlere dikkat et. Üzerine çekim eki geldiği halde sıfat olarak kullanılabilir. Bak şimdi hocam, senin söylediğin, benim bildiğim, senin geleceğin, senin seveceğin. Üzerlerinde iyelik eki var. Yani çekim eki var. Ama çekim ekine rağmen söylediğin her şey, bildiğim sorular, geleceğin gün, seveceğin yemekler. Bak sıfat tamlaması kurmuş. Yani hala sıfat olarak kullanılıyor. Oysa çözülecek sorular örneğine baktığımızda bu normal bir sıfat fiildir. Üzerinde çekim eki almadan normal bir şekilde kullanılmış. Bizden de zaten öyle olmayanı istiyordu. Cevabımız E seçeneği.